Şu an neler yapmışız, nasıl anlatabilmişiz onları izleyeceğiz.
Nasıl bir hazırlık süreci geçti oyunculuk için?
Yani at binmek, kılıç kullanmak, o dönemi algılayabilmek, anlayabilmek çünkü kolay değil. Bin sene öncesine gidiyorsunuz. Oradaki olan bütün hikayeleri, karakterleri, varoluş nedenlerini, motivasyonlarına empati kurma derdinde oluyorsunuz. Ee, bu topraklarda yaşadığımızdan o empati kurma isteği, arzusu zaten var. Ama teknik olarak bir oyuncu olarak da bir hazırlık süreci.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Kısa filmde medyayı gerçeklik algısını nasıl çarptırabileceğini gözleri önüne seriyor. Sangu'nun fotoğraflarında görmemesini medya tarafından tükenilen bir figür haline getirdiğinde gerçek kimliğinden kaybolduğunu sembolize ediyor. Medya esiri olamam uyarısı insanlar medya tüketiminde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Elçin Sangu medyanın güçlü bir bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tüketiminde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.